Herkese merhabalar sevgili dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bugün güzel bir bakım yapayım dedim ve karşıma suyu aldım, okudum ve geldim arkadaşlar. Bugün kafanızdaki soru işaretlerini çözmek için geldim. Birçok yerde eminim dinliyorsunuzdur YouTube'da. Aynı mesleği yaptığımız arkadaşlarımız var tabii ki. Soru işaretlerinizin kaldığını düşünüyorum. İşte ben de bu soru işaretlerini tamamen çözmek için geldim. Ee, arkadaşlar bakımlarım bireysel değildir. Kolektife niyet almaktayım. Açılımlarımı bireysel olarak da yapmaktayım arkadaşlar. E, açıklama bölümünde telefon numaramı bulabilirsiniz. WhatsApp'tan bana ulaşım sağlayabilirsiniz ve ben randevu sistemiyle sizin bakımlarınızı gerçekleştirebilirim. Bakımlarım ses kaydı halinde oluyor, bilginiz olsun. Bugün aklınızdaki kişiyle alakalı pişmanlık yaşıyor mu? Geri dönüş var mı? Peşimden koşacak mı? Beni takip ediyor mu? Benim için duyguları neler? E, ne yapmaya çalışıyor? Aklı fikri nerede? E, nasıl bir sonuca varacağız? Ve biz evlenecek miyiz? Gibi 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 soru işaretleri e, var aklınızda biliyorum ve ben tam da bu yüzden yanınızdayım arkadaşlar. E, lafı çok fazla uzatmayacağım. Hemen kağıdımızı yakalım, şöyle göstereyim. Dileğimiz budur arkadaşlar. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum. Evet. Bu konuyla alakalı çok fazla e, sıkıntı yaşayan danışanlarımın olduğunu düşünüyorum. E, şu anda onu net bir şekilde hissedebildim zaten. Şimdi arkadaşlar bir takım sorun ve sıkıntılarla boylaşmaktasınız. Ama bu sorun ve sıkıntıların arkasında büyük bir huzur var, büyük bir mutluluk var, büyük bir bağ var. Evet, bu ayrılığı yaşamışsınız. Bu bağı daha fazla güçlendirmek için yaşamışsınız. Evet, e, bu insan çekip gitmiş ama aklında siz varsınız. E, sıkıntılı süreçlerinizin tamamen ayak altına alınacağını görebiliyorum. Ve ben bu insanın gerçekten pişman olacağını ama pişmanım ben diyemeyecek bir potansiyelde olduğunu görebiliyorum. Yani şöyle düşünün. Bu insan pişman. Evet, giderken gemileri yakmış, gemiyi yakmış, geminin içindekileri yakmış. Her şeyi yakıp kasırıp e, kavurup gitmiş.
Ama geri dönüş yapacak mı? Evet, bu insan geri dönüşünü yapıyor arkadaşlar. Bir kere bunu net bir şekilde belirtiyorum ve çok da eminim. Ve geri dönüş yaptığında pişman olarak mı geri dönecek, yoksa e, gene arkadaş olarak yine aynı hataları yaparak yine e, beni üzerek, kırarak gidecek mi dediğinizde hayır, bu sefer gerçekten netlik kazanmış ve kendisiyle alakalı olan tüm sorunlarını halletmiş ve size olan aşkını bir kere daha anlamış olarak geri dönüş yapacak. Çünkü ben burada görebildiğim kadarıyla sıkıntılı süreçleri tamamen ayak altına almak için bir çaba, bir emek sarf ettiğini görebiliyorum. Evet, bunu siz göremeyebilirsiniz ama ben bunu net bir şekilde hissedebiliyorum. Ee, biraz böyle pimpirik bir insan, biraz umursamaz bir yapıya sahip, sıkıntılı bir insan, egoist, e, yani narsist olan bir insan, e, ketum olan bir insan ama e, size doğru geldiği zamanlarda da bütün perdelerini indiren bir insan. E, bu yüzden de baktığımda bütün egosunu ayak altına alıp gelecek. Şu anda şöyle düşünüyor: egomu ayak altına alamıyorum, e, o yüzden gelemiyorum diye düşünüyor muhtemelen. Ama hayır, egosunu ayak altına alıp çok güzel bir şekilde geri dönüş yapacak. Bundan yana çok eminim. E, sıkıntılar var, üzüntüler var e, ama bunların hepsinin de biteceğini söyleyebilirim. Aranıza üçüncü ve dördüncü kişiler girmiş arkadaşlar. Ve bu yüzden de bu insan artık demiş ki tamam, bu üçüncü ve dördüncü kişileri hayatımdan çıkarmanın zamanı geldi. Ve onları hayatından tamamıyla çıkarttığı andan itibaren yüzünü size doğru dönecek. Ve yüzünü size doğru dönecek, aynı zamanda da ciddiyete bağlayacak bu işi. Bu sizin eşinizse bile ciddiyete bağlayacak arkadaşlar. Evet, bir e, aranızda nikah vardır, doğrudur, eşiniz çünkü. E, bu nikahı tazeleyebilirsiniz. E, ne bileyim, size güzel hediyelerle geri dönüş yapabilir. Ya da e, sizin gönlünüzü almak için böyle sevdiğiniz, beğendiğiniz e, ne varsa onları önünüze serebilir. Çok güzel bir zaman tüneli geliyor artık. E, ne zaman bir geri dönüş yapacak? Ne zaman bu dediklerinizi yaşayacağız derseniz de benim görebildiğim kadarıyla e, bunları yaşamanız gerçekten an meselesi diyebilirim. An be an diyebilirim bunun için. E, az bir süreç ve az bir zaman kalmış. E, benim görebildiğim kadarıyla tabii ki gaybı Allah bilir arkadaşlar. Ama e, gördüğüm şu ki Şubat ayının sonlarına doğru tekrarlanacak olan bir ilişki, tekrarlanacak olan bir barışma söz konusu olacağını söyleyebilirim. Üzerinizde o kadar çok ağırlık ve göz var ki ve bu ağırlık ve göz gerçekten sizi çok yormuş ve çok bunaltmış, e, net bir şekilde görünüyor zaten. Sıkıntılar, üzüntüler, gam, keder üst üste geldiğini görebiliyorum. Ama bu durumdan kurtulacak ve sıyrılacaksınız, merak etmeyin.
Şimdi bu insan sizi takip ediyor mu diye de bir bakım yaptım tabii ki. Evet, bu insan sizi takip ediyor arkadaşlar. Takip etmese bile e, sizin ne yapıp ne ettiğinizi çok merak ediyor. Pişmanlığı söz konusu, üzgünlüğü söz konusu, yalnızlığı söz konusu ve arada olan bu üçüncü ve dördüncü şahıslar tamamıyla çıkacak ve artık sizin ilişkinizde düzelme noktaları net bir şekilde görünüyor. Ama siz bunu imkansız olarak düşünebilirsiniz. Yani evet, imkansız, e, olmayacak, artık tamamen bitti diyebilirsiniz. Ama olacak arkadaşlar, merak etmeyin lütfen. Arkadaşlarıyla birlikte e, size bir haber göndermek isteyebilir. Bir telefon haberi açtığınızda, yani bir telefon açtığınızda şöyle diyebilir size. Ya tamam artık bitti gitti, tekrarlanmayacak bu ilişki, hiç istemiyorum, engelleyeceğim, başka birisi var hayatımda gibi sözler söyleyebilir. Ama bu sadece öfkesinden ya da kendisini yerlere vurmaması için, yerle bir etmemesi için, egosunu ayaklar altına almaması için yaptığı ufak çaplı bir e, küçük pembe bir yalan. Çünkü ben gördüğümde yalancı bir ayrılık olduğunu görebiliyorum. Tekrarlanacak olan bir e, ilişki olduğunu söyleyebilirim. E, evli olan kişiler için söylüyorum. Yuvanızı tekrardan toparlayacaksınız. Bekar arkadaşlarım için söylüyorum. İlişkinizi tekrardan toparlayacaksınız. Merak etmeyin. Evet. Şimdi bu insan e, bir de şöyle bir şey var. E, sizin var olduğunuz yere gelmek isteyecek. Bu eviniz olabilir, iş yeriniz olabilir, okulunuz olabilir, e, bulunduğunuz şehir olabilir. Arkadaşlar bu insan sizinle yüz yüze gelmek isteyecek. Ve yüz yüze geldikten sonra tüm problemleri, her şeyi teker teker halledeceksiniz. Birdenbire karşınızda bitebilir, birdenbire e, yanınıza gelebilir, bir sürpriz yapabilir. Öyle güzel bir zaman tüneline geçiş yapacaksınız ki e, artık hani bu aklınızdaki kişiyle alakalı olan tüm sorun, tüm sıkıntı merkezi konum haline gelmiş olan e, sıkıntılarınızın hepsinin birdenbire gideceğini söyleyebilirim. E, çünkü bu insan size çok düşkün olan bir insan, duygu ve düşünceleri net bir şekilde sizinle birlikte. E, peki platonik olan arkadaşlarım var mı? Tabii ki de var. E, henüz açılım yapılmamış. Yani iki tarafta birbirine açılmamış olduğunu söyleyebilirim. E, bence arkadaşlar çekinmeyin, açılın. Neden? Çünkü iki tarafında birbirine karşı duygusu var. O yüzden e, bu ilişki olacağı için korkmayın arkadaşlar. Reddedilirseniz de reddedilirsiniz. Hiç problem değil. Yani e, ya olursa diye düşünün. Ki olacak da e, platonik olan arkadaşlarım için söylüyorum.
ilişkiniz olabilir. Ee, biraz böyle hani sıkıntılı süreçleri artık ayak altına alacaksınız ama e, biraz da böyle zorlanacaksınız. Güzelliklerin gelebilmesi için zorlukların e, atlatılması lazım. Yani bazı zorluklar çekilecek ki güzellikleri yakalayabilmek için. E, bence hiçbir şekilde kafanıza sorun yapmayın. Çok güzel bir zaman geliyor. Sevdiğinizde geri dönüşünü yapacak Allah'ın izniyle. Alın ve kabul edin arkadaşlar. yedi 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 diyelim. Kötü ve çirkin olanları evrene iade edin. Güzel olanları lütfen kabul edin. Ee, gördüklerim bunlar arkadaşlar. Hepsini teker teker söylemeye çalıştım sizlere. Ee, neyse o. Kötü olanlar kötü, çirkin olanlar çirkin, e, güzel olanlar güzel olarak sizlere iletildi. Siz de e, iyi olanları alın, kötüleri de evrene iade edin lütfen. E, bakımlarım dediğim gibi kolektife niyet alınmaktadır. Bireysel değildir. Bireysel olarak da bakım yapıyorum tabii ki. En detaylısını, en nokta atışlısını yapıyorum ve sorularınızı alıyorum. Sorularınızın da cevabını veriyorum arkadaşlar. E, destekli bir şekilde bakıyorum. Merak etmeyin. Ses kaydı halinde oluyor bakımlarım. E, sorular benim için çok önemlidir. Kafanızdaki soru işaretlerinin gitmesi için. Evet, diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Ee, videomu beğenirseniz de ayrıca mutlu olacağım. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgilerimle.